Fırında somon sekiz kişilik. Pişirme süresi önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında elli dakika. Malzemeler: sekiz parça yüz seksen gramlık somon fileto, altı yemek kaşığı zeytinyağı, iki dal taze kekik, iki dal taze adaçayı, iki dal biberiye, iki dal dereotu, iki dal maydanoz, bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı tane çekilmiş karabiber. Sebze karışımı için iki adet orta boy havuç, on iki adet arpacık soğan, bir adet orta boy dolmalık sarı biber, bir adet orta boy dolmalık kırmızı biber, altı adet küçük boy taze patates, iki adet orta boy kabak, iki dal taze kekik, iki dal taze fesleğen, bir çay kaşığı tuz. Pişirme önerisi: Damak tadınıza göre arzu ettiğiniz taze baharat ve sebzeleri kullanabilirsiniz. Yemeğin yapımı: İkişer dal taze kekik, adaçayı, biberiye, dereotu ve maydanozu bir araya getirip çok ince bir şekilde kıyın. Bir çay kaşığı tane çekilmiş karabiberi ve bir çay kaşığı tuzu baharatlarla harmanlayın. Baharat karışımını sekiz adet somon dilimine eşit ölçüde paylaştırarak harmanlayın. Fırın tepsisine dört yemek kaşığı zeytinyağını aktarın. Somonları baharatlı kısımları alta gelecek şekilde dizin. Kalan iki yemek kaşığı zeytinyağını da somonların üzerine gezdirip önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında yirmi dakika kadar pişirin. Bol suda yıkadığınız altı adet küçük boy taze patatesi kabuklu bir şekilde iri küpler halinde oval bir kabın içerisine doğrayın. Birer adet dolmalık kırmızı ve sarı biberi patateslerle uyumlu olacak şekilde dilimleyin. İkişer adet orta boy kabak ve havucu da iri küpler halinde doğrayın. on iki adet arpacık soğanı ekleyin. Üzerlerine bir çay kaşığı tuzu serpin. İkişer dal fesleğen ve kekiği de elinizle kopartarak sebzelerin içerisine atıp iyice harmanlayın. Sebze karışımını da bir fırın tepsisine aktarın. Önceden ısıtılmış iki yüz derece fırında otuz dakika kadar pişirin. Kızaran somon dilimlerini bir servis tabağına alın. Fırından çıkan sebzelerle birlikte sıcak olarak servis edin. Afiyet olsun.